ERÜ TV ekranlarından herkese merhaba. Güne Dair'le karşınızdayım. Evet, bu bölümümüzde pandemi sürecinde eğitim sistemini ele alacağız. Pandemi sürecinin hayata pek çok etkileri olduğu gibi eğitime de etkileri oldu. Hem avantajı hem dezavantajı oldu. Ama avantajından daha fazla dezavantajı oldu. Biz de bu konu hakkında araştırmalar yaptık. Bu araştırmalar doğrultusunda elde ettiğimiz bilgiler, analizler oldu. Tabi konu eğitim olunca öğrencilere de sorduk. Onların da bu konudaki fikirlerini, onlara olan etkilerini sizlerle paylaşacağız. Öncelikle pandeminin üniversitelere ne gibi avantajı oldu, bunu biraz ele alalım.
Şöyle, aslında avantajını şu anki eğitim sistemiyle de görüyoruz. Mesela hibrit sistem dediğimiz bir sisteme döndük. Nedir? İşte teorik derslerin online, yani çevrim içi bir şekilde ilerletilmesi, uygulamanın daha yüz yüze yapılması gibi. Bu şekilde de aslında hani bunun ilerisine baktığımız ya da şu anki sürece baktığımızda bir yandan da işlerin online yürümesine alışmak. Şimdi öğrenciler için de bu bence yine aslında belki önemli beceri alanlarından biri. Bir tarafıyla da çevrim içi online bir toplantılar, hani bu iş hayatında da mesela çok karşımıza çıkan bir şey. Ya da çok daha sistemin hızlı yürümesi için işte online eğitimlerdir, programlardır. Hani bunlara da yine aslında bir şekilde öğrencilerin o neslin adaptasyonunu da sağladık. Hani tabii ki burada sadece duygusal, ruhsal zorlanmalar yaşamadılar. Yeni bir sistemi gördüler, yeni bir sisteme ayak uydurmayı öğrendiler. Ki mesela biz hep hocalarımızın dediği şey şudur. Lisansüstü eğitimde zaten hani online olması kabul edilebilir bir şeydir. Çünkü artık öğrenci belirli bir nasıl diyelim altyapıyı almıştır, temeli almıştır. Üzerine de hani online'da da gayet iyi odaklanıp dersi dinleyip hani bir şekilde interaktif bir aslında hani online ders süreci geçirebilir veya online çalışmalarda bunu yapabilir.
Bazı üniversiteler uzaktan eğitim sistemlerini geliştirerek öğrencilerine ve öğretim elemanlarına daha esnek ve kaliteli bir öğrenme ortamı sunmayı başardılar. Bu sayede hem eğitim sürekliliğini sağladılar hem de öğrencilerin farklı kaynaklarına ve platformlara erişimini kolaylaştırdılar.
Şahsen bizim için aslında bütün öğrenciler için iyi oldu çünkü sınavları daha kolay geçmemizi sağladı bu online sınav olduğu için. Ama Ziraat Fakültesi olarak yani bizim bölüm uygulamalı dersi fazla olduğu için ve bir şeyleri sahada öğrendiğimiz için aslında biz dezavantaj oldu bu bizim için.
Diğer yandan bazı üniversiteler ise pandemiyle baş etmekte zorlandılar ve avantaj elde edemediler. Uzaktan eğitim sistemlerine yeterince yatırım yapamadıkları veya altyapı sorunları yaşadıkları için öğrencilerin ve öğretim elemanlarının memnuniyeti düştü.
Ayrıca pandemi nedeniyle bütçe kısıtlamalarına maruz kaldıkları için araştırma faaliyetlerini sürdüremediler veya azaltmak zorunda kaldılar. Bu da üniversitelerin rekabet gücünü ve vizyonunu etkiledi.
Evet, avantajlarından bahsederken bile dezavantajlarına doğru geçiş yaptık. Madem geçiş yaptık, şimdi detaylı olarak pandeminin üniversitelere ve öğrencilere ne gibi dezavantajı olmuş bunu biraz konuşalım.
Hocam, pandeminin sizce eğitim etkileri ne oldu?
Öncelikle biz ziraat olarak uygulamalı bir bilim. Burada bizim dönem dönem farklı dönemler oluyor. Örnek veriyorum, ekim dikim zamanları oluyor. Bunun dışında budama zamanları oluyor. Gübreleme sulama vakitlerimiz oluyor. Onun dışında hasat dönemlerimiz oluyor ve en son yine dönem sonunda yine kış budamaları ve bahar budamaları gibi farklı dönemlerimiz oluyor. Bu dönemlerde biz öğrencilerimize farklı dönemlerde eğitim süresi boyunca, yani güz dönemlerinde ve bahar dönemlerinde farklı şekillerde ekim dikim olsun, budama olsun, sulama gübreleme ya da farklı olarak hem teorik hem de pratik olarak eğitimler veriyoruz. Pratik derslerinden, uygulama derslerinden eksik kaldıkları için burada sıkıntı yaşayacaklar. O yüzden burada bizim büyük bir eksiğimiz var. Onun dışında bizim tarafımızdan bakarsak biz buna, burada biz uygulama derslerinde, pratik derslerimizde hem öğrencilerimize öğreterek hem de yapılacak işleri öğrencilerimizle ortak olarak yürüttüğümüz için burada hem bize olumsuz bir yansıması oldu hem de öğrencilerimize olumsuz bir yansıması oldu ama bizim için önemli olan nedir? Öğrencilerimizi biz iyi bir mühendis olarak yetiştirmek. Sonuçta bu çocuklar yeri gelecek ülkemizde, yeri gelecek yurt dışında görev yapacaklar. Burada eksik kalacakları için sıkıntı yaşayacaklar. Özellikle de ülkemizde üretim aşamasında sıkıntı yaşayacağımız için burada eksiklikler olacak. Burada büyük problemler yaşayacağımıza inanıyorum. Pandeminin bize olumlu değil, olumsuz etkileri olduğuna inanıyorum.
Öğrenciler internet erişimi, bilgisayar donanımı, ders materyalleri, motivasyon, zaman yönetimi gibi konularda sorunlar yaşadı. Öğretim üyeleri ise dersleri online ortama taşımak, öğrencilerle iletişim kurmak, sınav ve ödevleri değerlendirmek gibi konularda zorlandı.
Pandeminin sizce eğitim etkileri ne oldu?
Biz Güzel Sanatlar Bölümü, heykel bölümü olarak bizi bayağı etkiledi. Biz şu an dördüncü senemiz ama ilk senemizi pandemide yakalandık. Yani buraya gelemedik yani. Bir de bizim malzeme, yani hani normal evde yapabileceğimiz malzemeler değil. Çünkü taş kullanıyoruz, kil kullanıyoruz, ahşap kullanıyoruz, metal dersimiz var, kaynak yapmak zorundayız. Bunların hiçbiri de ev ortamında yapılacak şeyler değil. Bir de yani hani ilk sene temelimizi iyi atmamız lazım. Hocalarla birebir hani o malzemeyi tanımamız lazım. Çünkü konstrüksiyon oluşturuyoruz. Hani bir şeyleri, hani bir hoca denetimi şart bize mesela. Hani evde istediğimiz kadar anlatılsa da birebir onu yaşayamadığımız için bizi bayağı etkiledi. Hem bizi pandemi denk geldi, hem bir de 3. senenin sonunda deprem de denk geldi. Biz 1,5 senemizi çevrim içi olarak yaptığımız için uygulamalı üniversitelerde bayağı etkili oldu yani. Bizi çok etkiledi.
Pandeminin eğitime etkisi çok fena oldu. Eğitimi Oldukça hani zora soktu. Uygulama ağırlıklı çalışmalar yaptığımız için özellikle bizim bölüm, yani genelde güzel sanatlar uygulama ağırlıklıdır. Bizimki daha da uygulama ağırlıklı heykel bölümü olarak. Bu anlamda uygulama boyutunda oldukça bir kesinti oluştu bizim açımızdan. Öğrenciler de hani bu anlamda yani uygulamadan kopunca istedikleri şeyler hani ortaya çıkmayınca yani yetişmiş olmadılar. Yani bir takım yaptıkları tasarımların hakkını vermiş olmadılar. Bu süreç iki şekil, birkaç şekilde etkili de en çok hani uygulamadan kopuk bir süreç olduğu için uygulamada büyük aksaklıklara neden oldu. Yani şimdi bugün baktığımızda o aksaklıkları görüyoruz. Çünkü şimdi birinci sınıftan giren öğrenci aradan depremle eklenen kesintiyi de üzerine düşünürsek yaklaşık işte 3 yıl boyunca uzaktan eğitime dönüştü eğitim. Böyle olunca hani burada yüz yüze yaptığımız eğitimde kullandığımız ya da bir sanat dili, aramızda konuştuğumuz bir sanat dili, dilinden yoksun kaldı öğrenciler. Yani bu uzaktan eğitimle hani verilecek şeyler değiller. Yani bazı kavramların anlamlarıyla yerleşmesi, bazı kavramların deneysel ilişkiler boyutuyla gelişmesi tasarım işlerinde. Yani bunlar büyük bir sekteye uğradı. Yani heykel evinizde yapacağınız bir olay değil. O nedenle yani şimdi bir sınıfta öğrencileri düşününce öğrencilerin birbiri kendi aralarında olan bir etkileşim, iletişim var. Bir de hocalarla olan etkileşimleri, iletişimleri var. Bu kesintiye uğrayınca hani kamera karşısında hani bu istenildiği gibi olmuyor. Sanal kalıyor. Birçok öğrenci de zaten hani ne oluyor ki? Teknik aksaklıkla, yani teknik anlamda yeterli değillerdi. Kimi hani o ders verme şekli birçok öğrenciyi sarmadı, uzak durdu. Yani diyeceğim bu sürecin telafisi belki 10 yıl alır diye düşünüyorum ben. Ama en çok hani buradan etkilenen, bu süreçte etkilenen öğrenciler oldu.
Sonuç olarak pandemi üniversitelere pek çok dezavantaj getirdi. Bu dezavantajların üstesinden gelmek için hem üniversiteler hem de öğrenciler çok çaba göstermeli ve uyum sağlamalı. Bu şekilde pandeminin etkilerinden kurtulabiliriz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.